Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, Zekeriya Hoca ile Türkçe dersinde bugünkü konumuz cümlenin türleriyle ilgili testler. Evet, cümle türleri deyince aklımıza anlamına göre cümleler, yüklemin türüne göre cümleler, yüklemin yerine göre ve yapısına göre cümleler olmak üzere 4 ana başlık altında inceliyorduk. Birinci sorumuz ne ile ilgili bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bir ad cümlesidir? Yani yüklemin türüne göre sormuş. Hemen şıkları inceleyelim. Son bir yıldır çok mutluyum. Mutlu. B şıkkında gelecek yıl bir sergi açacağım. Aç. Konuyu yeterince ele almamışsın. Al. Aracın bakımını yeni yaptırdım. Yap. Şimdi D şıkkından A şıkkına mak mek mastar eki getirerek hangisinin isim hangisinin fiil cümlesi olduğuna bakalım. Yap, mak. Fiil cümlesi. Al, mak. Fiil cümlesi. Aç, mak. Fiil cümlesi. Mutlu, mak. Olmadı. O zaman ad cümlesidir. Cevabımız A şıkkıdır. İkinci sorumuz, yukarıdaki dizilerin hangi ikisinde birden çok yargı vardır? Yani birleşik cümledir. Dalların uçlarına diziliyor yıldızlar. Devrik bir cümle. Burada sadece diziliyor. Tek yargı var. Basit. Açıl ruhum, mesafe geniş, zaman gecedir. Açıl ve gecedir. Burada iki tane yargı vardır. Yalnız şimdi bir dostun hasreti var içimde. Var. Tek yargı var. Yurdumuz azizdir. Çiğnetmeyiz biz. Çiğnetmeyiz. Burada da iki yargı var. Ne demişti? Dizelerin hangi ikisinde birden çok yargı vardır? 2 ve 4. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz, yukarıdaki numaralanmış papatya yapraklarındaki hangi cümlenin yüklemi türü bakımından ötekilerden farklıdır? Hemen bakıyoruz. Okuma sevgisi gün geçtikçe artıyor. Artmak fiil cümlesi. Düşüncelerin birbirine karışmıştı. Karışmak fiil cümlesi. En güzel alışkanlık kitap okumaktır. Şimdi okumaktır. Okumak eylem ya. Okumak buradaki makmek isim fiil ekidir. Yani fiilimsidir. Fiilimsi de isim türünden bir sözcük olduğu için biz üçüncüye isim diyoruz. Kullandığı ilaçlar zehirlemişti onu. Burada zehirlemek fiil cümlesi diyoruz. Bize türü bakımından farklı olanı sorduğu için cevabımız 3 yani C şıkkı olacak. Aşağıdaki cümlenin hangisinde yan cümlecik temel cümlenin zarf tümlecidir? Bakalım. Böyle boş oturmayı ben de sevmiyorum. Neyi? Böyle boş oturmayı nesne. Bize zarf tümleci sormuştu. Hava kararınca sokaklarda kimsecikler yoktu. Ne zaman? Hava kararınca. Önce ince zarf fiil eki direkt Bursa şıkkı diyoruz. Diğerlerine bakalım. Ne zaman gideceğini Neyi, ne zaman gideceğini nesne. Aniden bastıran fırtınaya denizciler aldırış etmedi derken burada da yine zarf tümleci olmadığını görüyoruz. Cevabımız dolayısıyla Bursa şıkkı diyoruz. Beşinci sorumuza bakalım. Yaşamla ilgili yukarıdaki konuşmalar yapan kişilerden hangisi yapıca basit bir cümle kullanmıştır? Hemen bakalım. İnsan yaşlandıkça yaşamın kıymetini anlıyor. Dıkça birleşik fiildir. Neden? Fiilimsi vardır. Ama bu süreçte yaşayacaklarımızı da yaşayamıyoruz. Yaşayacaklarımız acegecek sıfat fiil eki birleşik. Yani fiilimsi var. Birleşik. Aslında yaşlanmak deneyim kazanmak demek de değildir. Evet. Burada yaşlanmak, kazanmak isim fiil eki. Yani birleşik yapılıdır. Bence yaşama her an ve koşulda sıkıca sarılmalıyız. Burada basit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Semra basit bir cümle kullanmıştır diyoruz. Diğer bir sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir ünlem cümlesidir? Hemen bakıyoruz. Nasıl da acımasız bir insan. Hemen ünlemi koyuyoruz. Diğerlerine bakalım. Yüzündeki yara izi daha duruyor. Onunla görüşmesen daha iyi olur. Havalar daha ısınmadı. Diğer şıklarda herhangi bir ünlem cümlesiyle ilgili bir ifade yok. Nasıl da acımasız bir insan derken bunun ünlem cümlesi olduğunu görüyoruz. Evet, yedinci sorumuza bakalım. Halk edebiyatında içten gelen bir söyleyiş vardır. Bu cümlenin niteliği aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir derken bakalım. Sıfat fiil var, fiilimsi var. O zaman fiilimsi olduğu için birleşik yapılıdır. Eliyoruz, eliyoruz. Devam ediyoruz. Var isim cümlesidir. Var isimdir yani. Ondan dolayı eylem olamaz. Geriye kaldı. Yüklem sonunda olduğu için kurallı, bileşik ad ve kurallı. C şıkkımızdır. İşaretliyoruz. Ahmet'in söylediği cümlenin türü aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım Ahmet ne söylemiş? Ben arkadaşlarımla çok iyi eğlenirim. Onlarla sürekli vakit geçiririm. Şimdi burada Ahmet'in kurduğu cümle kuralı bir cümledir. Neden? Yüklem sonda. Peki virgül, arada virgül olunca ne oluyordu? Yapısına göre sıralı cümle. Virgül ya da noktalı virgül olursa sıralı. Hemen bakıyoruz. Bileşik, basit, bağlı.
A, bir tane sıralı kaldı. Cevabımız o zaman direkt C diyoruz. Kuralı dedik. Geçmek, vakit geçirmek. Evet. Eylem olumlu. Direkt cevabımız C şıkkı diyoruz. Aşağıdaki cümlenin hangisinde kurallı birleşik olumlu bir isim cümlesidir diyor. Bakalım. Her şeyin ortasında onun parmağı vardı. Var. Ama basit. Biz bileşik cümle arıyoruz. Bu değil. Bu lokantaya gelmek senin fikrindi. Makmek fiilimsi kalmış. Fikrindi. Yüklem sonda kurallı. Olumlu bileşik. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Diğerlerinde beyazdı. Devrik cümle. Direkt geliyoruz. Sözlerin arkasında kötü bir ima vardı. İsim cümlesi ama bileşik değil, basittir. Bunu deliyoruz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı oluyor. 10. sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlenin hangisinde yüklemin yerine göre incelendiğinde diğerlerinden farklı bir özellik gösterir? Yüklemin yerine göre neydi? Kuralı, devrik ve eksiltili cümle. Hemen bakıyoruz. Yazar yapıtını 10 yılda yazar, 10 yılda kendisine yayıncı arar. Erdem çıkarların çarpıştığı yerde ortaya çıkar. Ölümsüz olarak bildiğim tek şey düşüncedir. Ne ettik ne gördük şu fani dünyada kötülükten gayrı. Evet, ettik ve gördük. Eylemler, yani yüklem cümlenin sonunda değil, başında ve ortasında. Dolayısıyla diğerleri kurallı bir cümleyken burada D şıkkı devrik bir cümledir. Yüklemin yerine göre, dediğine göre cevabımız D şıkkı olacaktır. Diğer sorumuza bakalım. Bu yarışmacının söylediği cümlenin türü aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, satrançta önemli olan insanın hamlelerini bilinçli yapmasıdır. Şimdi olan derken burada sıfat fiil var. Yani bileşik yapılıdır. Cevap direkt çıkıyor o zaman. Kural değil, sıralı değil, basit değil. Bileşik yapmasıdır cümle yüklem sonunda kurallı. Yapmasıdır olumlu. Yapma, mame isim fiili kaldığı için fiilimsiler isim soylu sözcüktür. At diyoruz. Cevabımız A diyoruz. Evet, 12. sorumuz aşağıdakilerin hangisi eksiltili cümleye örnek olamaz? Ağrılarda göz ağrısı, her kişinin öz ağrısı. Cümle devam ediyor. 3 nokta. Adama dayanma ölür, ağaca dayanma kurur. Bitti cümle. Atı atasıyla, katırı anasıyla. 3 nokta. Devam ediyor. Eksiltili cümle. Baba vergisi görümlük, koca vergisi doyumluk. Cümle bitmemiş. Eksiltili cümle. Yani yüklemleri yok. B şıkkının yüklemi kurur sözcüğüdür. Direkt cevabımız B şıkkı diyoruz. Evet. Bu konuyla ilgili 13. ve son sorumuza bakalım. Aşağıdaki kamyonların hangisinde bulunan yazılardan hangisinin cümle türü biçimce olumlu, anlamca olumsuzdur? Hemen bakıyoruz. Trafik hatalarını bu numaraya bildir.
Olumlu. Biçimce de olumlu, anlamca da olumlu. Ne yaptığına güven, ne de yapacağına. Şimdi güven sözcüğü olumludur, biçimce olumlu demiş, anlamca olumsuz. Ne yaptığına güven, ne de yapacağını. Yani hiçbirine güvenme anlamı çıktığı için burada anlamca olumsuz olduğunu görüyoruz. Diğerlerine bakalım. Beni sollama çizgilere dikkat et. Biçimce olumsuz, anlamca yine olumsuz, sollama diyor. Beni solladığında seni sollayacak değilim. Yani sollamayacağım. Biçimce olumsuz, anlamca olumludur. Bize ne diyordu? Biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Ne yaptığına güven, ne de yapacağını derken burada güven sözcüğü biçimce olumluyken güvenme anlamı çıktığı için anlamca olumsuzdur diyoruz. Evet, bu dersimiz de burada bitti arkadaşlar. Testle ilgili kafanıza takılan herhangi bir yer veya soru olursa yorumlar kısmında bekliyorum. Hepinize kolay gelsin.